Ee, Sahih Müslim hadis-i şerifinde Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Medine-i Münevvere'de çok bostanlara çok giderdi, ziyaret ederdi. Ağaçlık, hurmalık işte vesaire. Ümmü Mübeşşir annemizin sahabiyattan radıyallahu teala anha onun bostanına girmişti. Bir keresinde vardı orada bir ağaç gördü. Hurma ağacı. Men garase hadi nahlete. Bu ağacı kim dikti? Onları bile takip ediyor. O ağaç yoktu, dikilmiş falan. E Müslümün em kafirun. Müslüman mı dikti, kafir mi dikti? Onu soruyor. Dediler bel Müslümün. Müslümanın biri dikti. Buyurdu ki sallallahu teala aleyhi ve sellem, Sahih Müslim ha. La yagrisu müslimun garsen ve la yezra'u zer'an feyekulu minhu insun ev dabbetun ev şey'un, bazı rivayetlerde ev tairun de var. İlla kâne lehu sadakaten ilâ yevmil kıyâmeh. Bir Müslüman bir ağaç, bir ekin dikerse veya işte şey de olur bu. Ne onun adı? Lahana, pırasa, zer'an diyor. Bir ağaç dikerse veya bir ekin yani işte bitki dikerse, illaki adam ağaç dikemiyor da efendim bir sebze dikiyor. Bundan da bir insan yerse veya bir hayvan yerse veya bir kuş yerse veya herhangi bir şey, böcek. Böcek bile istifade eder. Böcek Allah'ın mahluku değil mi ya? Onun da rızkı var. Kim bundan istifade ederse mutlaka o diktiği ağaç kıyamet gününe kadar onun sadakası olur. Kıyamet gününe kadar buyuruyor. Şimdi İbn-i Mace'nin şerhlerinde de zikrediliyor. Mesela ne buyuruyor? Sen bir ağaç diktin, adamın biri istifade etse, o sana dua etmese de senin sadakan devam ediyor mu? Onun dua etmesi şart değil. Adam ne bilecek? Kim dikmiş, kim ekmiş veyahut bunu ekenden Allah razı olsun diyen var, demeyen var. Herkes öyle bir şey demez ki. Üzümünü yer, bağını sormaz. Ondan sonra yer içer geçer. Bir dua da etmeyen de var yani. Etmesin. Yine senin sadakan devam eder. Mesela hadis-i şerifte ne buyuruyor? İzâ mâtel insânin kata amelu. İnsan ölünce ameli kesilir illâ mesela. Üç şeyden defteri açık kalır. Sadakatın cariye, işte hayırlı çeşme, yol, cami, hamam, sair hayrı devam eden sadakalar, ev ilmi yuntefa'u bi, faydalanılan ilimler, okuttuğu, ders okuttuğu, vaaz ettiği, işte kitaplar, miras bıraktığı mushaf, dağıttığı kitaplar, mesela millet okudukça o ölse bile o kitaplardan faydalanılan ilme giriyor onlar.
Evveledin salihun yed'û leh. Ya da salih bir evlat ona dua ederse diyor. Şimdi mesela bir adam iyi bir çocuk yetiştirdi, abdestli, namazlı. Fakat çocuğun aklına babasına dua etmek gelmese, gelsin gelmesin diyor. O çocuk ona dua etsin etmesin. Eğer ki o çocuk namazına, abdestine yani salih ise, ibadetlerini yapıyorsa hepsi anasına babasına yazılıyor. Defteri kapanmıyor yani. Dua etmese bile. Aynı burada da öyle bir şey. O ağaçtan istifade eden, ekenden Allah razı olsun demese bile bu hayır devam edecek inşallah.